Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte SDT hissesini değerlendireceğiz. Daha önce SDT hissesine bu kanal görüntüsünü çizmiştik ve yaptığımız yayında arkadaşlar SDT önemli bir direnç bölgesine geldi. Kanal üst bandımız son derece önemli direnç bölgesidir. Bu bölgelerden satış gelebilir şeklinde yorum yapmıştık. Yorum yaptıktan sonra ertesi gün ne yaptı arkadaşlar? Çok sert bir şekilde düştüğünü gördük. Bu düşüşle birlikte tepki aldığımız noktaya bir yükselen trend çizdik. Logaritmik görüntümüzde bu yükselen trendden dün itibariyle her ne kadar bir destek almış olsak da bugün destek bölgemizin altında kapanış yaptığımızı ve logaritmik görüntülere göre SDT'nin öncelikle 295 ancak en önemli destek noktasının 285 civarından geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. 285 TL'nin altında günlük kapanış yapmadıkça hala SDT hissesi logaritmik görüntülere göre yükselen trendde olacaktır. Bu şu demek değildir arkadaşlar. SDT 285'e düşecek değildir. Ancak logaritmik yükselen trendimizde kırıldığından dolayı fiyatın bir süre daha baskılanma ihtimali logaritmik görüntülerde vardır. Bakın özellikle logaritmik diye bastıra bastıra söylüyorum. Çünkü spot piyasadaki görüntüleri de birazdan inceleyeceğiz. O yüzden merak etmeyin arkadaşlar. Her açıdan Coin Bulucu sizin grafik okuryazarlığınızı geliştirmeniz adına incelemeleri yapacak, bilgilerini sizlerle ücretsiz bir şekilde paylaşacaktır. Dediğim gibi logaritmik görüntülerde hedefe geldik. Yükselen trendimizden dün destek alsak da bugün altında kaldık ve fiyatların majördeki destek noktasına kadar yani 285-290'lara kadar baskılanması beklenebilir arkadaşlar. Şimdi geliyoruz bakın TradingView'un bu bölgesine, kutucuğa tıklıyoruz. Normal grafikleri açıyoruz. Bakın normal grafiklerde gördüğünüz gibi sarı yükselen trendimiz hala kırılmış değil ve destek bölgemiz 348 TL'den geçmektedir. Pazartesi günü 348 TL'nin altında kapanış yapmadıkça SDT'de hala yönün yukarı yönlü okunması gerekir ve tekrardan eski günlerine dönmesi beklenir arkadaşlar. Lütfen 348 TL'yi yakından izleyin. 348 TL'nin kırılması SDT hissesinde 285-290'lara kadar fiyatın baskılanabileceği anlamına gelir arkadaşlar. Trend kırılımları son derece önemlidir. Trend kırılım yapıyorsa bu fiyatın baskılanacağı yani düşeceği anlamına gelir. İlla düşecek diye bir şey yok. Ancak trend teorileri bunu söyler arkadaşlar. Yoksa bu trend teorilerinin hiçbir işe yaramaması lazım. Dediğim gibi bazı arkadaşlar diyor ki hocam bu trendlere göre hareket ettik. Trend kırıldı. Ya trend kırıldıysa ne yapman lazım? Stop olman lazım.
Veya bu logaritmik görüntülerde şimdi trend milimetrik olarak hedefe gelmiş. Bakın arkadaşlar, şimdi sen bu bölgede satmıyorsan buradaki düşüşü göğüslediğin anlamına gelir. Veya çok uzun vadeli yatırımcı olduğun anlamına gelir. O yüzden düşüşlerden de korkmayacaksın, üzülmeyeceksin, çekinmeyeceksin. Yani bu bölge satış bölgesidir. Dediğim gibi arkadaşlar 348 TL altında kapanış yaparsa fiyatın 285-290'lara doğru baskılanması son derece normal karşılanmalıdır. SDT izleyicilerime teşekkür ediyorum. Yayınları izliyorsunuz, abone oluyorsunuz ve biz de ne yapıyoruz? Verdiğimiz söz üzerine daha sık SDT hissesi yapıyoruz. Lütfen abone olmak suretiyle izleyin. Bu kanalı takip etmek ve izlemek kendinize bir yatırımdır ve bilgi seviyeniz finansal anlamda daha yüksek seviyelere çıkacaktır. Bol kazançlar diliyorum.